الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Sağ olun. Sağ olun.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Oturabilir miyim? Babaannenden dolayı üzgün olduğunu farkındayım. Ya bu yüzden de yanına gelip gelmeme konusunda kararsızdım ama ben dayanamadım bugün Ömer. Bir süredir aramızın bozuk olduğunun, bana mesafeli olduğunun farkındayım.
Kardeşim hakkında ulu orta dedikodu yaptığın için olabilir mi acaba?
Biliyorum ama Ömer hiç bana sormadın ki. Neden Asiye'ye bu kadar gıcık oldun? Hiç ilgilenmedin. Sadece kızdın.
Evet kızdım. İlgilenmedim de. Çünkü bunun benim için mantıklı bir açıklaması olmayacak. Hiçbir şey kardeşim hakkında ileri geri konuşmanı haklı çıkarmaz benim için.
Küs mü kalacağız öyle?
Ben küs değilim ki. Ya sadece yaptığın şey, yani düşünme şeklin hoşuma gitmedi o kadar. Yoksa bir problemim yok seninle. Yeni bir şey demeyeceksen geçelim mi sınıfa?
Demeyeceğim. Geçelim tamam.
Ha, anladım. Tamam.
Hayır gitmeyin. 2 dakika beni dinleseniz.
Söyle sen.
Ya ben sana, hatta size çok büyük ayıp ettim farkındayım. Ama gerçekten kötü niyetle yapmadım. Ben sanırım sizin ilişkinizi birazcık kıskandım. Öyle saçma sapan şeyler söyledim. Özür dilerim. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Söz veriyorum.
Yani ben bunları farkında olmadan kendini kaybedip söylediğine eminim. Ben özrünü kabul ediyorum.
Teşekkür ederim. Asiye sen?
Yani uzatmayacağım ben de, tamam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Tamam.
Kütüphaneye gidelim.
Gel.
Görüşürüz Asiye. Sen beni affettin mi peki?
Sence? Gel. Ama şunu unutmuyoruz. Onların iyi bir ilişkisi olması bizi bağlamıyor. Tamam mı?
Tamam. Ama benim hangi meyveyi sevdiğimi bilmiyorsun Ömer.
Sen de benim hangi meyveyi sevdiğimi bilmiyorsun.
Evet.
O zaman birbirimizi tanımaya birazcık daha vakit mi ayırsak? Ne yapsak?
Olur. Bana uyar.
Güzel. O zaman okul çıkışında hemen başlayalım buna bence.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık o zaman.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Aslında romantiksin de işte.
Arada yapıyorum işte. Arada.
Evet. Nereden başlıyoruz?
Bilmem. Sen başla.
Tamam.
Ama önce ben bir imzamı atayım da.
Tamam. Düşünüyorum o zaman. Kaç tane teyzen var?
Benim bir tane teyzem var.
Benim iki. Biriyle zaten tanıştım.
Evet, tanıştım kendisiyle. <laughs> Babaanne? Yaşıyor mu yani?
Babaannem evet. Yaşıyor. Biz pek görüşmüyoruz. Yani annemle küsler. O yüzden benimle de görüşmüyor.
Tatsızmış. Neyse. Örümcekten çok korkarım mesela.
Sen?
Evet ama kimseye söylemek yok.
<laughs> Tamam.
Ben de karanlıktan korkuyorum.
Bak ben de karanlığı sevmem ha. Ama şey gibi değil hani böyle korkma tarzında değil. Yani sevmem, hoşlanmıyorum diye.
<laughs> Tamam peki, korkmuyorsun.
Hayvanlara bayılıyorum.
Ben de bayılırım. Ama 9 yıl boyunca bir köpeğim vardı. Sonra öldü. Bir daha da sahiplenmek istemedim sanırım.
Adı neydi?
Kokoş. <laughs> Ya işte gülersin diye söylemeyecektim Ömer.
Tam senin köpeğin adı ha.
Ya Ömer. <laughs>
<laughs> Ya kokoşlukta bir şey yok. Ben seni böyle seviyorum. Süslüm benim.